Eh be Reşat'ım, beni de suladın burada.
Hoş geldin Vedat.
Hoş bulduk. Akşama misafirim var ama Karadenizli. Şimdi bana öyle bir kuzu vereceksin ki yüz artacak ona göre. Levrek. Aslında tam da mevsimi değil mi? Bir ölç bakalım şunu kaç santimmiş. Bana bak, 24 santimin altındaysa almam ha.
32.
Eyvallah. Reşat, şundan 3 tane temizletsen bana ne süper olur.
Tamam.
Eylül?
<laughs> Hiç sallama Vedat'ım, gördüm gördüm. Vallahi enfes balık bulmuşsun. Ellerine sağlık.
E oğlum misafirimiz özel. Öyle sıradan bir balık koyacak değildik herhalde önüne. Aradık, taradık, mevsimin en güzel balığını bulduk, getirdik.
İşte benim kardeşim be. Yalnız dikkat et ha. Parmaklarını kapmasın.
Ne balığı şimdi o? Ne oldu?
Levrek işte, tam mevsimi. Siz beni mi sınıyorsunuz Selin Hanım?
Yo, ben öyle çok balık bilmem.
Şaka. E nasıl Karadenizlisin sen?
Yani biz hamsi biliriz ama hamsinin de 100 çeşidini biliriz. Ben mesela <laughs> çok güzel hamsili pilav yaparım. Ne demek o pardon?
Ne demek?
Öyle kaş göz falan yapıyorsun. Ya Vedat, bu adam beni çok kötü tanıtıyor sana vallahi.
Tamam Selin, sakin. O zaman şöyle yaparız. Sen bir gün hamsili pilavını yaparsın. Biz afiyetle yeriz.
Vallahi Vedat'ım o iş öyle olmaz. Ben sana o işin olurunu söyleyeyim. Önce evdeki bütün sebzeleri kızartır. Sonra şöyle güzelce büyük bir kova kızarmış tavuk söyler. Sabaha herkes enfarktüs. Oluru bu.
O benim asabiyet bastırma benim bir kere. Vedat, bu adam bende hiç sinir falan bırakmadı. Yoksa ben çok güzel yemek yaparım.
Vallahi Vedat'ım dikkat et. Bizimki bu bıçağı ne zaman böyle sallasa biri mutlaka bayılır.
Ay aşk olsun ya. O bir defa oldu. İnsaf, insaf.
Aman tamam ben bilmem. Şimdi yiyeceğiz o salatayı, bakacağız.
Ya Vedat'ım, sana yeni bir masa kestirelim. Bu biraz böyle eğimli. Bardaklar gördün mü? Düz durmuyor, eğik duruyor azıcık.
Demir'im, o masayı yeterince milimetrik yerleştirdiysen hadi bize bir ekmek kesiver gözünü seveyim.
Heh. Olur, keserim.
Simetri hastalığı var da bunda.
Bilmez miyim?
Ya buradayım ya. Ya utanmadan bir de arkamdan konuşuyorsunuz yani, bravo.
Tamam bir şey demedik ya.
Gözünüze düzgün görünsün diye öyle yapıyorum. Ama kime? Kime yaranacağım?
Yalnız şimdi bu bir sanat eseri mi yoksa yeniyor mu?
Vallahi Vedat ben de balık için aynı şeyi söyleyecektim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık Vedat'ım.
Demir'im ekmek uzatır mısın?
Hı. Al.
Ah, bu da Demir'imin kestiği ekmek.
Ya tamam Demir, anladık. Sen ekmek yemiyorsun. Ama bu ne ya? Allah aşkına ya. İnsan yiyecek bunu. Biliyorsun değil mi?
Yemeyin. Ekmek yemeyin. Hele masada menemen yoksa hiç yemeyin zaten.
Tut ucundan. Bak bu nasıl güzel oldu biliyor musun Demir? Bak şimdi. Şöyle güzel banacağım. Bak bak bak. Al.
Aa, hayır hayır. Bak üstüme damlayacak şimdi.
Demir damlamayacak, gel ben tutuyorum. Benim için hadi. Oo yarasın be.
Oo, yarasın Demir'ime.
Ekşi ekşi ya.
Ver ben. Her şey çok güzeldi Vedat. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık Vedat'ım. Bir dahakine bize bekliyoruz.
Hı.
Tabii canım, biliyorum. Zaten Selin Hanım'ın sözü var.
Heh, hamsili pilav.
Evet.
Çaylarımızı içtiğimize göre ben bir kahve...
Hayır canım, otur oturduğun yerde. Sen şimdi bulamazsın ki ne nerede. Ben hemen yapar gelirim.
Ay yok canım, niye bulamayacakmışım? Hadi siz keyfinize bakın, ben geliyorum.
Demir.
Hı.
Eylül İstanbul'da mı?
Nereden çıktı şimdi bu Vedat?
Ben sanki bugün Eylül'ü gördüm.
Gördün mü, görmedin mi?
Galiba gördüm. Ama emin olamıyorum. Yolun karşısındaydı.
Sonra dedim ki buradaysa Demir'in haberi vardır.
E nereden benim haberim olacakmış? Giderken haber verdi mi? Yok. Nereye gittiğini söyledi mi? Yok. Niye şimdi haber versin?
Tamam Demir, sakin. Belki de ben gördüğümü sandım.
Tamam Vedat, kapat konuyu.
Kahveler hazır. Ay çok güzel olmadı mı Eylül'ün geldiği? Ha? <laughs> Aa. Demir, Eylül'ü sevmiyor musun yoksa? Vedat, Demir Eylül'ü sevmiyor mu yoksa? Ne oluyorsunuz ya? Aa, <laughs> tamam anladık. Yaz insanısınız ama sonbahar da güzeldir. Böyle serin serin eser. Yağmur yağar falan. O zaman böyle eve kapanıp kitap okursun. Ay vallahi ben çok seviyorum.
Evet, yağmur güzeldir.
Tabii canım. Essin zaten birazcık. Bu nedir arkadaş, sıcak sıcak? Nereye kadar yani?
Neyse ya siz kahvelerinizi için bari. Kafanız yerine gelsin. Böyle tuhaf tuhaf tepkiler veriyorsunuz çünkü.